Torbacılar her yeri ele geçirdi.
Okulda, mahallede, her yerde satmaya başlamışlar.
Sen herkesi topla, konuşalım.
Biz bir haber salak bakayım. Bizi yakın olanları test etme vakti geldi.
Bakalım kim gelecek, kim gelmeyecek.
Babamızın katili o namussuz artık yaşamıyor ha.
Bunun acısını büyük çıkaracağım o şerefsizlerden. Akıllarını bir alalım bakalım.
Ağlama yar ağlama anam, mavi yazma bağlama.